Derbide dağılan Galatasaray, Anadolu'da takılan umutlar ve Atletico öncesi büyük soru işaretleri. Galatasaray için son haftalar sadece puan kayıplarından ibaret değil. Bu süreç bir takımın nasıl özgüven kaybettiğinin, bir camianın nasıl umutlarını sorgulamaya başladığının net bir özeti gibi. Galatasaray'da artık sorulan soru şu: bu takım nereye gidiyor? Derbide dağılan Galatasaray. Fenerbahçe maçı bu sezonun kırılma anıydı. Çünkü Galatasaray bu maçı sadece kaybetmedi. Teslim oldu. Maçın ilk dakikalarından itibaren sahada agresif olan, ne istediğini bilen ve oyunu yöneten taraf Fenerbahçe'ydi. Galatasaray ise reaksiyonsuzdu, plansızdı ve en kötüsü derbi ruhundan tamamen uzaktı. Bir derbide kaybedebilirsiniz ama bu şekilde kaybedemezsiniz. Çünkü bu maç takımın mental olarak ne kadar kırılgan olduğunu herkese gösterdi. Kayıp derbinin ardından gelen dağınıklık. Fenerbahçe yenilgisinden sonra herkes şunu bekliyordu: Galatasaray reaksiyon verecek. Ama Gaziantep maçında gördüğümüz şey bir reaksiyon değil, devam eden bir çöküştü. Oyun temposu düşüktü, hücumlar ezberdi, savunma ise her an hata yapacak gibiydi. Ve skor eşitlendiğinde Galatasaray yine kilitlendi. Bu tesadüf değil. Bu takım baskı hissettiği her anda oyun olarak geri gidiyor. Fenerbahçe maçı ve ardından Gaziantep maçı. İki farklı rakip, iki farklı atmosfer ama aynı Galatasaray. Gol yediğinde dağılan, planı bozulduğunda çaresiz kalan, lider oyunculardan reaksiyon alamayan bir takım. Bu noktada sorun artık taktikten çıkıp psikolojiye giriyor. Ve bu psikolojinin sorumluluğu sadece futbolcularda değil. Yönetim tarafında belirsizlik, teknik ekipte kararsızlık. Bu ikisi birleştiğinde sahaya yansıyan şey kaos oluyor. Oyuncular kime güveneceğini bilmiyor. Teknik ekip arkasında tam destek hissedemiyor. Taraftar ise olan biteni anlamaya çalışıyor. Galatasaray gibi bir kulüp bu kadar savrulmayı kaldırmaz.
Ve şimdi Atletico Madrid maçı. Disiplinli, sert, hatta affetmeyen bir takım. Bugünkü Galatasaray profili için en zor senaryo. Çünkü Atletico senin hatanı beklemez. Zorlar. Eğer Galatasaray bu maça Fenerbahçe ve Gaziantep maçlarındaki gibi çıkarsa çok ağır bir tablo ortaya çıkabilir. Ama futbolun bir gerçeği var. Büyük maçlar büyük reaksiyonlar doğurur. Bu maç Galatasaray için ya dip noktası ya da yeniden doğuş olabilir. Galatasaray şu an bir yol ayrımında. Ya bu krizden ders çıkaracak ya da bu sezon kontrolü tamamen kaybedecek. Çünkü çatırdama başladı ve bu sesler duyulmazsa sonu çok daha gürültülü olacaktır. Peki sizce Galatasaray bu süreci atlatıp ayağa kalkacak mı? Yoksa bu sezon bir hayal kırıklığı olarak mı hatırlanacak? Yorumlarda gelin buluşalım. Bu tarz videoların devamı için de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.